Yemeğimi çalan tilkiyi öldürdüm. Bütün kurtları hallettim. Artık 2 hafta aç kalabilirim. Ya mamam neden değiştirdiniz? Obez oldum. Dostlar arkasında da obez oldum şarkısı. Bütün kurtları hallettim. Yemeğimi çalan tilkiyi de yedim. Artık biraz aç kalabilirim. Ya yemeğim, mamamı neden değiştirdiniz? Obez oldum. Eskiden köpekler. Ya obez oldum. Eskiden köpekler neydi o ya? Bütün kurtları hallettim. Yemeğimi çalan tilkiyi de yedim. Ya şimdi köpekler. Ya mamamı neden değiştirdiniz? Obez oldum. Kral köpek. Kral dog. Alkollü dog. Eski. Şimdi dog. Obez oldum şarkıları. Demiş. Eski köpekler. Atak. Eski köpek. Ya. Defans. Şimdi köpekler. Saldırganlık. İngilizcesini bilmiyorum. Neydi o ya? Şimdi köpekler. En iyi şarkıcı köpekler. Ya ben oldum. Eskiden köpekler şarkı. Şimdi köpekler. Tabii ki. Ya obez oldum ya. Ya obez oldum. Ya ya obez oldum. Ya ya obez oldum. Ya. Anamı neden değiştirdiniz ya? Obez oldum. Videosu kadar. Hadi bay bay.